Yalova'da düzenlenen yardım kampanyasıyla toplanan malzemeler Muğla'nın Bodrum ilçesine gönderildi.
Çok güzel bir oluşum oldu. Herkes destek verdi. Zaten amacımız herkesin yardımlarını bizzat gidip oraya ulaştırabilmekti.
Bay Altınel Organizasyon'un düzenlediği kampanyaya birçok kuruluş ve vatandaş destek oldu. Toplanan malzemeler Altınel Organizasyon'un deposunda toplandı.
Yalova'nın fenomen sayfası No Context Yalova'nın admini de o da bizimle birlikte olacak. Yalova Anneleri Bebekleri bize çok destek verdi. Yalova Patileri çok destek verdi. Yalova Yoga Merkezi gibi bütün sayfalar el ele destek verdi.
Burada kamyonete yüklenen malzemeler Bodrum'a doğru yola çıktı. Altınel Organizasyon firması sahibi Serhan Altınel destek veren herkese teşekkür etti.
Burada bu aracın içerisinde herkesin onlarca, yüzlerce, binlerce insanın gönlünden koptuğu şeyler var.
Altınel, yardımları yangınzedelere bizzat ulaştıracaklarını anlattı.
Biz hani birebir yardıma ihtiyaç olan insanlara gidip depolara ürünleri bırakmak yerine depremi yaşamış bir şehrin insanları olarak alakasız yerlere değil de bizzat ihtiyacı olan insanlara gerekirse ateşlerin olduğu yerde yangın tüplerini bizzat kendimiz onlara vermek için yola çıkıyoruz. Bu gece Bodrum'da soğuk ve buz, soğuk içecekli ve buz tedarimizi Mia Bianca Otel yapacak. Teşekkür ediyoruz İlk Karadeli ailesine.
Yalova halkının duyarlı davrandığını anlatan Altınel, yangınzedelere bir nebze de olsa katkıda bulunmak istediklerini sözlerine ekledi.